O Taylan Bey günaydın.
Günaydın. Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun? <laughs> İyi, sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım ya işte uyandık, giyinmeye çalışıyorum.
Uyandık.
Dağ tepesine çıkacağız. <laughs> Başlayacağım yürüyüşüne.
Evet, bugün sol taraftaki dağın, iki dağın arasından bir yerden altı nokta dokuz kilometre <laughs> Ko- komple tırman- <laughs> tırmanış.
Yoruldum birader, yoruldum.
Hiç kullanmadığım batonlar.
Baton getirmeyin arkadaşlar. Eğer ki gençseniz, güçlüyseniz baton getirmeyin. Ağırlıktan başka bir şey değil.
Evet, şöyle ana yolun etrafında bu alanda kamp kurabilirsiniz ama kimseyi görmemek için de <laughs> aynı zamanda gizleniyorsun.
Merhaba. Üçüncü günün sabahından günaydınlar. Şu an Kabak köyündeyiz. Yürüyüşümüze başladık. Bir şeyler atıştırdık. Şimdi şu arkamda görmüş olduğunuz dağı, şu dağı tırmanıp arkaya bele geçeceğiz.
Önce alınca
Önce Alınca'ya uğrayacağız. Alınca'dan da e, bele geçmeye çalışacağız. Bakalım. Totalde kaç kilometreydi?
on beş on altı yapacağız.
on beş on altı. Bu dağı kolay bir şekilde tırmanabilirsek e, Alınca'dan sonra bele de ulaşmaya çalışacağız. Ulaşamazsak da Alınca'da ya da oralarda bir yerlerde konaklayacağız. Üçüncü gün başlıyor. Şöyle Kabak manzaralı. Kabak köyünün arkasında dağlardayız. Böyle yollarda ilerliyoruz. Aşağısı Kabak koyu. Köyden caminin arkasından yol var. O yol burada Lycian Otel'in arkasından düz parke döşeme bir yolla çıkıyor. Çok dik bir tırmanış. Sabah erken saatlerde çıkacaksanız kahvaltınızı iyi yapın. Biz kahvaltıyı yapmadan çıktık. Şu an çok yorulmuş vaziyetteyiz. Yol bu şekilde devam ediyor. Bu dağı tırmanıp Alınca'ya ulaşmaya çalışacağız. Bakalım. Manzaralar güzel oluyor ama bu yolda. Yolda bu şekilde. Parke yol bittikten sonra tırmanış böyle kayalar arasından olmaya başladı. Şöyle size göstereyim. Bakın bu dağın arkasına geçeceğiz. Önümdeki bu dağın arkasına geçeceğiz. Bizim de keçiden bir farkımız yok Oğuz. Şöyle manzarada bir videom olsun.
Tam drone'luk yerler bitiyor.
Oğuz, ne haber?
İyi gidiyor her şey. Sıkıntı yok.
Yorulduk. Molaya durduk. Kabak alınca arasındayız. İkinci yalaktayız. İkinci su yerinde. Suların, e, çeşmelerin ikisi de akmıyor. Kabak koyundan çıkarken e, derlerse size yolda su alırsınız, doldurursunuz diye e, güvenmeyin pek. Buradaki sular akmıyor. Kabak alınca arasındaki sular akmıyor. Anlamadım neden de. Bakın böyle keçi yollarından gidiyoruz arkadaşlar artık. Buralarda dikkatli olmak gerekli. Çünkü aşağısı birazcık uçurum gibi. Yani uçurum değil ama şöyle herhangi bir sıkıntı da şu şekilde oluyor. Evet, yürüyüşümüzün en güzel manzaralarından biri olan yere geldik. Daha önce buranın fotoğraflarını biliyordum. Bu parkurdan geçmemiştim ben. İşte burası en güzel manzaranın olduğu yerlerden. Hop! Hey!
<laughs> Çok güzel geliyor ki.
Şöyle dön bir de.
Çektim oraları.
Güneş de çıkıyor. Çalamıyorum ben. Of. Böyle yollarda yürümeye bayılıyorum ben. Ne var? Mezar mı? Nerede? Hani? Ne oldu bir daha söyle.
Kamp sandalyesi ve masalı galiba bu. Kol, kolçaklıymış.
Burada ne mezarı var ya?
Hemen salla. İlk Likya yolunu keşfedenlerden, eski kaşiflerden. Ee, Fatma, Mustafa eşi Fatma.
Şurası da mı mezar?
Bunlar da mezar.
Şu? Çocuk mezarı mı?
O da yok, mezar taşı gibi yapmışlar. Muhtemelen lahit kapağı gibi olmuş ama. Bunlar mezar.
Nerede hani? Aa, sandalye. Hani masa?
İşte yok, masa oluyormuş gibi geldi bana da.
Gelsene. Nereden geçeceğiz?
Tamam.
Tamam. Sen çık. Ben geliyorum. Şu aralardan geçeceğiz. Buradan dağların arasından yukarıya tırmanacağız. Zor gibi gözüküyor ama başaracağız.
Vay anasını.
Dikkatli gel. Dikkatli gel. Şu an Kabak Alınca arasındaki en güzel noktadayız. En yüksek yerdeyiz hatta.
Yes. Wow.
Denge bozuluyor yalnız, dikkat et. Alınca yolu üzerinde bir başka seyir tepesine geldik. Burası diğer yere daha yere kadar konuşamadım bile. Burası diğer yere göre daha güzel ve daha tehlikesiz.
Kamp yapılırmış ya burada.
Hem de burada kamp da yapılır arkadaşlar bence. Burada yapılır. Hayvanlardan korkmuyorsanız şöyle bir alan var. Bakın şöyle bir alan. Şuraya bence çadır kurulur. Burası ağaç çadırı.
Efsane. Efsaneymiş ya.
Sandal ağaçları bakın kesmişler. Bunu büyük ihtimal evde dekor için kullanacaklar.
Çok güzel.
Çok güzel, pürüzsüz.
Ve işte damarları çok güzel bunun. Efsane. İlk defa bu kadar güzel gördüm ben de.
Alınca'ya geldiğinizde şu yukarıdaki tepedeki e, pansiyon tarzı kafe, marketlerden geçiyorsunuz. Oradan tepeden geliniyor buraya. Oralarda geçip yemeğinizi yedikten sonra, alışverişinizi yaptıktan sonra eğer ki G köyüne gidecekseniz e, buradan aşağı doğru iniyorsunuz ve bu mükemmel manzaradan Yürüyerek karşı e, şuraya gidiyorsunuz. G K orada. Buradan sekiz kilometre uzaklıkta. Manzarası da bu. Efsane. Bakın arkadaşlar, yolda bizim gibi yürüyenler sadece bizler değiliz yani.
Sırtında evi var onun da.
O da almış çadırını geziyor.
Baba da burayı gösteriyor.
Arkadaşlar G karşı tepede Alınca'dan çıkınca asfalttan yürüyorsunuz bir yüz iki yüz metre. Daha sonrasında bir patika yola veriyor sizi. Likya yolu diye. G köyü diye. Ee, orada biraz e, karıştırabilirsiniz. Direkt orada çok lüks bir villa var. Hatta çatısı çimlerle kaplı. O villanın arkasına geçin. Yani villanın solundan, sol duvarından hiç e, sapmadan arkasına geçin. Arkasından aşağıya doğru işaretler başlıyor. Aşağıya ineceksiniz. Uçurumdan aşağıya doğru böyle koya doğru iniyoruz. Bakın aşağıda bir çok lüks bir yat var. Buradan böyle aşağıya doğru iniyoruz.